Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şu gördüğünüz takma tırnaklar yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Size malzemeleri söyleyeceğim. Şöyle bir dakika. Şunları toplayıp geleyim ben. Ben şu an renkli kalemler kullanacağım. Daha fazlası vardı bende ama bunlar şu an eskileri. Bende daha fazlaları var ama onları getirmedim. Böyle birkaç tane kalem aldım renkli. Bir tane bant, bir tane makas, çok büyük getirdim ben. Ve bir tane de kare kağıt. Şimdi hazırsanız başlayalım. İlk önce bir tane kağıt koparacağım ben buradan. Bir dakika arkadaşlar. Kamerayı şöyle bir yere koyamadım ya. Nereye koysam diye düşünüyorum. Şöyle. Hayır arkadaşlar, mecbur hep durdurmam gerek. Şöyle bir tane kopardım. Bunların buraları böyle yapışkan ama yine de oluyorlar. Ben yaptım yani. Bu neden büyük diyorsanız bunu büyük parmağım yani şu parmağıma koyacağım. O yüzden tam sığıyor buna. Ay. Ve içinde çok rahat ediyor. Neyse arkadaşlar, ben şimdi bunu tam şu taraftan böyle sarma sarar gibi saracağım. Ve şöyle bir şeylerle süsleyin işte. Ben böyle saçma sapan bir şey çizdim. Ve arkadaşlar böyle sarma gibi sarıyoruz. Tam böyle olacak. Ve bunun şu bant, ay konuşamam. Şu bantla şu tuttuğum yeri bantlayacağız. Bir dakika. Arkadaşlar bağladım, böyle oluyor. Hepsini böyle yapa yapa zaten öğreneceksiniz. İsterseniz bir tane daha yapayım. Diğerlerini de siz yaparsınız. Evet arkadaşlar, böyle sarma gibi sardım. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Hepsi, ay, bir dakika, şu bantı çekelim. Hepsi böyle. Ama şimdi altlarını keseceğim. Çünkü böyle olmuyor. Mesela arkadaşlar şimdi bunun bu tarafını makasla şöyle kesiyorum. Ve şöyle düz oluyor. Diğerlerini de öyle yapacağım şimdi.
Şimdi arkadaşlar bunu da yapacağım. Şöyle makasla şöyle şu tarafını kesiyorum ki düz olsun. Bakın. Bakayım başka var mı? Başka kalmadı herhalde. Bakalım. Evet arkadaşlar, kalmamış. Sadece bunun şu uç tarafı kalmış. Evet, bunun da burası hazır. Takma tırnaklarımı takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, takma tırnaklarım bu şekilde. Çok güzel bence. Daha devamlarını yapacağım. Aa! Bazıları büyük olduğu için tırnağımdan çıkıyor ama düzeltirim belki zamanım olursa. Belki de düzeltmem. <laughs> Vallahi. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Uzun zamandır video çekmiyordum. Abonelerimiz azalıyor. Şu an 800 bilmiyorum ya, bir şeyler olmuş işte. Abone olmayı unutmayın. TikTok'ta tabletim gelince TikTok'ta hesap açacağım. Videoda paylaşacağım hesabın adını. Arkadaşlar TikTok'tan da beni takip edersiniz. Neyse arkadaşlar, bay bay.